Evet, bağlı genlerde gamet çeşidi hesaplamayla kalıtımın ilk başından devam ediyoruz. Bağlı gen neydi? Farklı karakterlere etki eden genlerin aynı kromozomlar üzerine bulunması durumunda ben bağlı gen diyordum. Mesela buraya bakalım. Bize bir tane hücreyi vermiş. İken bir hücreyi. Bakıyorum. Büyük A geni ile küçük B geni bağlıymış. Küçük A ile büyük A geni bağlıymış. Şimdi bu hücrenin genotipi büyük A, küçük A, küçük B, küçük B'dir. Bu hücreden meydana gelebilecek gametler, yani bu bağlı genler crossing over gibi bir şey olmadığı sürece nasıl gerçekleşiyor? Bakalım. Buradan şu kromozom bir hücreye gidecek. Bu diploid hücreye. Bu kromozom, homolog kromozom biri başka bir hücreye gidecek. Yani küçük A, küçük B oluşacak bir gamet çeşidi. Bu diğer homolog kromozomun diğer teki de ne yapacak? Başka bir hücreye gidecek ve küçük a, küçük a, küçük b şeklinde ne yapacak? Bir gamet daha oluşacak. Aynen bu şekilde meydana gelebilecek gametler neymiş? Büyük A, küçük A, küçük A, küçük, büyük A, küçük B, küçük A, küçük B şeklinde olmak üzere iki çeşit gamet oluşacakmış. Hatırlarsak nasıl hesaplıyorduk? Söylemiştim bunu. Söylememişim, özür dilerim. Gamet çeşidi hesaplamayı nasıl yapıyorduk? Gamet çeşidi hesaplamayı şu şekilde yapıyorduk. Bizim genotipte ne arıyorduk? Heterozigot gen sayısı. Buraya bakıyorum, heterozigot gen var mı? Evet, şu büyük A küçük A da var. Ama bakıyorum bu bağlı. Bağlı genlerde heterozigotluk durumu varsa N'i heterozigotluk durumu için sayıyordum. Homozigotluk varsa zaten benim için bu önemli değil. Bağlı genler içerisinde heterozigotluk durumu varsa bu bir tane bile olsa en az bir, isterse 1000 tane gen olsun, 1000'i de bağlı olsun ve hepsi heterozigot olsun. Alacağımız sayı her zaman bir gençler, tamam mı? En az bir tane heterozigot gen olması lazım. Ama birden fazlaysa da hep ne olarak hesaplıyoruz? 1. Hangi durumda? Crossing over olmadığı durumda bahsediyoruz. Normal bağlı gen diyor. Size crossing over'dan falan bahsetmiyorsa n'i 1 alıyoruz. Burada bakalım, sayalım. Heterozigotluk durumuna bakıyorum. A genleri için bakıyorum. Heterozigotluk var. O zaman n eşittir 1'den 2 üzeri 1'den ne yapıyoruz? 2. Bakın cevabımızı da nasıl bulduk? 2 tane bulduk. Yine 2 üzeri n formülüyle. Evet, şimdi şurada bir örneğimiz var. Hangileri bağlıymış? A, büyük G ve H genleri. Böyle sorularda ya öncelikle şunu çizerek yapmanızı öneriyorum size. Ama ben nasıl yapıyorum? Bu da bir yöntem. Ne yapıyorum? Küçük A geni bağlıymış. Bağlı genleri şöyle ben daire içerisine alıyorum. Ve H. Bunları tek bir gen olarak düşünüyorum. Sonra diğerlerine bakıyorum. Burada bakıyorum heterozigotluk var mı? Var. O zaman buradan bir tane gelecek çeşit. B'ye bakıyorum yok. D'ye bakıyorum 1. E'ye bakıyorum yok. F'ye bakıyorum 1. Toplamda n eşittir kaç oldu? 3 oldu. 2 üzeri 3'ten ne yaptı? 8 çeşit gamet oluşturuyormuş.
Şimdi biraz yer sıkıntısı vardı. Bu soruda daha rahat çözeceğiz. Bakalım. Küçük A, küçük A, büyük B, küçük büyük B, büyük B, büyük D, küçük D, küçük E, küçük E genotipli bireyde A ve D genleri bağlıdır. Oluşacak gamet çeşidi sayısını istiyor bize ve şu gametin oluşma ihtimalini soruyor. Bakalım. A ile D bağlı gelmiş. Heterozigotluk durumuna bakıyorum. Burada bakıyorum var mı? 1. B'de var mı? Yok. E'de var mı? Yok. O zaman N eşittir kaç? 1. 2 üzeri 1'den kaç çıkacak? 2 çıkacak. Yazıyorum oluşacak gamet çeşidini. Şimdi A ile D geni bağlıymış. O zaman küçük A ile küçük D geni de bağlıdır. B'ler nedir? Ayrı kromozomlar üzerinde. E genleri de ayrı kromozom üzerinde. Şimdi sayıyorum. Nasıl gidecek şeye, gamete? Küçük A, küçük D, büyük D, özür dilerim. Küçük A, büyük B, büyük D, küçük E ya da küçük A, büyük B, küçük D, küçük E şeklinde ne olacak? İki çeşit ne yaptı? Gamet oluştu. Şu gametin oluşma ihtimali kaçmış? 1 bölü 2'ymiş. Bakın ya bu ya bu oluşacak. O yüzden 1 bölü 2 şeklinde olacak. Kaç kromozomu var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane neyi var? Kromozomu var. Evet, bu soruya bakalım. Şu şekilde. Büyük A, küçük A, küçük B, küçük B, büyük D, küçük D, büyük E, küçük E, küçük F, küçük F, heterozigot G'ler ve homozigot baskın H'ler var. Burada hemen bakıyorum. Küçük A, küçük B ve küçük D genleri bağlıymış. O zaman bunu 1 olarak alacağım. Şimdi öncelikle kaç çeşit gamet oluşur diyor. Önce gamet çeşitlerini sayacağım. Şurada bakıyorum heterozigotluk durumu 2 tane var ama bağlı oldukları için 1. Buraya bakıyorum heterozigotluk var 1. Buraya bakıyorum heterozigotluk yok. Dikkate almıyorum. G'de heterozigotluk var 1. H'de heterozigotluk yok. Homozigot 2. Onu da dikkate almıyorum. Kaç tane N? N kaç çıktı? 1, 2, 3. 3 tane heterozigot gen var. 2 üzeri N'den 2 üzeri 3 formülüyle 8 buldum. Kaç çeşit gamet oluştu? 8 çeşit gamet oluştu. Şu gametinin oluşma ihtimalini soruyor bana. Şimdi bağlı genlerde kafanız karışıyorsa hemen bağlı genleri yazıyorum. Küçük a, küçük b, küçük d'ler bağlıymış. O zaman büyük A, B'ler homozigottu, D'ler heterozigottu. Yazdım. Şimdi A, B, D genleri bağlı aynı kromozom üzerinde. E bağımsız, F bağımsız. Bunlar her biri birer kromozom ifade ediyor. G'ler bağımsız, H'ler bağlı gen. Buna göre şu gametin oluşma ihtimalini soruyor.
Bakalım. Büyük A, büyük B, büyük D'nin gelme ihtimalini, yani şu gamet için büyük A, büyük küçük B, büyük D'nin gelme ihtimali, küçük E'nin gelme ihtimali, küçük F'nin ve küçük G'nin gelme ihtimaline bakıyorum. Bu da H olsun. Unutmuşuz. Şimdi büyük A, B, D'nin gelme ihtimali kaç? 1 bölü 2. Değil mi? Çarpı küçük E'nin gelme ihtimali 1 bölü 2. F'nin gelme ihtimali 1. Küçük G'nin gelme ihtimali 1 bölü 2. Büyük E'nin gelme ihtimali 1 bölü 2'den 1 bölü 8 çıkacak. Kaç kromozom var? Bunu yaptık, çizdik hem de. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane kromozom var. Crossing over varsa kaç çeşit gamet oluşur? İşte olay bu. Bunu bilmiyoruz. Nedir bu? Crossing over varsa nedir? Kromozomlar arasında parça değiş tokuşu vardır demek. O zaman bunları bağımsız gen gibi düşünüyoruz. Şöyle bir çizgi çizeyim. Bağımsız gen gibi düşünürsem şunları bir olarak almayacağım. Heterozigotluk başka kaç tane var? Crossing over olma ihtimalini pembe kalemle hesaplıyorum. Şimdi bir heterozigot, bağımsız gen gibi düşünüyorum crossing over varsa. Bunlar homozigot olduğu için dikkate almıyorum. 2 heterozigot, 3. heterozigot, homozigot, heterozigot, homozigot olduğu için sayalım. 1, 2, 3, 4. N eşittir o zaman 4 olur. 2 üzeri 4'ten ne yapar? 16 tane çeşitli, 16 çeşitli ne oluşur? Gamet oluşur. Evet, bir örneğimiz daha var. Büyük A, küçük A, küçük B, küçük B genotipli bireyde A ve B genleri bağlıdır diyor. Bu bireyde crossing over olma ihtimali %20 ise, ay çok özür dilerim. Şöyle yapacağım. Büyük A, küçük A, küçük B, küçük B genotipli bireyde küçük A ve küçük B genleri bağlıdır. Bu bireyde %20 crossing over gerçekleşiyorsa büyük A, küçük B gametinin oluşma ihtimali nedir diyor. Şimdi bu tür sorular da geliyor karşınıza. Bunları nasıl çözeceğiz? Bunları şu şekilde çözüyoruz. Şimdi öncelikle kim bağlıymış? Küçük A ile küçük B genleri bağlıysa karşısına gelen büyük A ve küçük B de bağlıdır. Şimdi bu bireyden crossing over olmadan oluşabilecek ve crossing over ile oluşabilecekleri hesaplıyoruz. Cross over var. Cross over yok diyorum. Şimdi crossing over olmadan, parça değiş tokuşu olmadan hangi gametler oluşabiliyor? Nedir? Küçük A, küçük B, büyük A, küçük B şeklinde oluşacak. Şimdi crossing over olma ihtimali kaçmış? %20'ymiş. Olasılığım %100 ise geriye kalan %80 nedir? Crossing over olmama ihtimalidir. Şimdi crossing over olmadan %80 gamet çeşidi oluşuyorsa bunu buna dağıtıyoruz, bölüyoruz. %40'ı bunun oluşma ihtimali, %40'ı bu gametin oluşma ihtimali. Şimdi crossing over olduğunda kaç çeşit gamet oluşacak ona bakalım.
Bağımsız gen gibi düşünürsek ne olacak? Büyük A, küçük B, büyük A, küçük B'den başka bir ihtimal yok. Büyük A, küçük B şeklinde olacak. Bunu şöyle yapalım çocuklar. Daha güzel olur. Tamam mı? O zaman daha fazla çeşit çıkar. Büyük A, büyük B. Tamam mı? Büyük A, küçük B. Küçük A, büyük B. Küçük A, küçük B şeklinde 4 tane ne oluşacak? Gamet oluşacak. O zaman bunu hesaplarsam kaçtır? Bunu da buna bölüyorum. 4, %5, %5, %5, %5. Bize diyor ki büyük A küçük B gametinin oluşma ihtimali. Şimdi buradan bakıyorum. Crossing over'sız durumda oluşabiliyor mu? Evet. Kaçmış? %40. Burada oluşma ihtimali kaç? %5. Crossing over'la oluşma ihtimali. O zaman bu gametin oluşma ihtimali kaç? %45. Bu tip soruları bu yöntemle çözüyoruz. Aşağıda bir örneği daha var. Aynı genotipli bireyde bu defa büyük A ve büyük B genleri bağlıymış. Aynı şey oldu aslında. Demek ki soruyu farklı yapmak için öyle yapmıştım. Neyse. Bu şekilde şu gametin oluşma ihtimali %3. Şimdi bu ikisi bağlıysa bu gametin oluşma ihtimali ancak şu gameti neyle oluşturabilirim? Crossing over'la. Demek ki neden? Şimdi crossing over yoksa bu hücreden oluşabilecek gamet ya bu ya bu. Yani bu cross over'sız oluşturabileceği gamet şu hücrenin. Tamam mı? Şimdi şu gamet oluşabilmesi için ancak ne olması lazım? Parça değiş tokuşu. O zaman büyük A büyük B, büyük A küçük B, küçük A büyük B, küçük A küçük B şeklinde. Hatırlarsak bak yukarıdaki gibi toplam miktarını buluyorduk. Cross over var. Bunun oluşma ihtimali kaç? %3 ise o zaman hepsinin oluşma ihtimali kaçtır? %3. %3. Ne yaptı? %12 crossing over var. %88'e crossing over yok. Crossing over görülmeme ihtimali kaç çıktı o zaman? %88 şeklinde ne yapıyorum? Soruyu çözüyorum. Bir de şöyle bir soru var. Artık bunu pek şey yapmıyoruz. Diğer sorular da yok ama kaynaklarda karşınıza geliyor. Şimdi bize böyle bir kromozom veriyor. Kromozom üzerindeki genler verilmiştir. Buna göre diyor crossing over görülme ihtimali en çok olandan en az olana genler hangileri? Şimdi mantıken düşündüğünüzde bir kromozom üzerinde parça değiş tokuşu hangisi arasında olma ihtimali daha fazladır? Daha yakın olanda mı parça değiş tokuşu? Homolog kromozomlar düşüneceğiz. Çünkü karşılıklı oluyor ya.
Bunlar arasında mı daha fazla görülür yoksa uzak olanlarda mı? Yani ne yapıyordu crossing over? Şu şekilde ne yapıyordu? Parça değiş tokuşu oluyordu. Kromozomlar birbiri üzerine ne yapıyordu? Bu şekilde sarmal meydana getiriyordu. Şurada parça değiş tokuşu oluyordu. Biz buna ne diyorduk? Crossing over diyorduk. Kardeş olmayan kromatitler arasında gerçekleşiyordu hatırlarsak. En az olma ihtimali en yakın olan nedir? Mesela buraya da birim yazmamışım. Birim yazalım. Mesela buraya diyelim ki 2 birim. Burası 1 birim, 3 birim olsun. 3 birim, 1 birim. Burası 2 birim olsun. Burası yine 3 birim. Burası da yine 2 birim olsun. Görece daha az gibi. Crossing görülme ihtimali en çok olan kimdir? A ile G'dir. En uzak olan ihtimali en yakın olan, yani cross over görülme ihtimali en çok olan en uzak olandır. En az olan ise en yakın olandır. O zaman yazarsam A ile G arasında olma ihtimali en çokken B ile F arasında olma ihtimali en azdır. Bir de size şöyle bir örnek verir. İşte atıyorum bu şekilde böyle bir genotip olan birey verir. Size der ki buradan en çok kaç kromozom vardır ya da en çok kaç çeşit gamet oluşur, en az kaç çeşit gamet oluşur. En çok gamet çeşidi oluşabilmesi için ya da en çok kromozom sayısını bulabilmesi için bağımsız gen gibi düşüneceğiz. En az görünmesi için hepsini bağlı gen gibi düşüneceğiz. En çok olursa o zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2 üzeri 6'dan kaç çıkar? 2 üzeri 6 olarak hesaplayacağız. Kaç kromozom var? 2, 4, 6, 8, 10, 12 kromozomu var. En az olursa 2 üzeri 1'den 2 ve kaç kromozom var? 2 kromozom olduğunu düşüneceğiz. Hepsini böyle tek yerleştireceğiz. Tamam mı? Bu şekilde de çözebilirsiniz. Evet.